Ay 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 size güzel sıkıntılar yapıştırayım da siz güzel olun.
Teşekkür ederiz Duru. Ay ne güzel oldum ya.
Güzel oluyorsunuz tabii ki de.
Duru bana da takar mısın? Bana da, bana da, bana da.
Al bakalım Öykücüğüm.
Ay bu ne?
Ruj.
Ruj, çok severim ruj.
Hop, şapka da takalım klavyeye.
Aa, çok güzel oldum ya. Ben de istiyorum ikincisini.
Tamam, bu da çanta. Sıla çok güzel oldu üzere. Ben de yapıştırayım kendime.
Ay çok güzel oldun ASEL Duru.
Aa, kim ağlıyor be?
Bilmem, biz duymadık. Biri mi ağlıyor?
Evet. Aa, Ela ne oldu? Niye ağlıyorsun? Ne oldu?
<laughs>
Üstten bir şey mi oldu senin?
Evet, sen Cry Baby ile ve Öykü'yle çok güzel oyun kurmuştun ASEL Duru. Ama beni çağırmadınız.
Sen oyuna derseydin ben seninle oynardım Ela'cığım.
Ama beni çağırmadın ki ASEL Duru.
Ama sen oyuna derseydin ben seni oyuna alardım. Sıkıntılar yapıştırırdım. Seni güzel ederdim.
Hadi beraber oyun oynayalım o zaman ASEL Duru. Bana da sticker yapıştır.
Tamam Ela'cığım.
Ama Öykü ile Cry Baby gelmesin.
Ne? Ama onlara nasıl?
Ama onlarla çok oynadım. Biraz da benimle oyna.
Ama onlara yazık. Onlar senin en sevdiğin arkadaşların değil mi?
Seviyorum ama ben şu an seninle tek başıma oynamak istiyorum. Onlar gelmesin.
Ama onlar senin en güzel kardeşlerin ama.
Tamam hadi beraber oynayalım.
Ama onları çok seviyorsun sen.
Evet seviyorum ama ben şu an seninle oynamak istiyorum. Hadi onlar beklesin, biz beraber oyun oynayalım. Hadi gel.
Hayır, onları da ağlatmamız gerekiyor. Hiç ağlarlar.
Hadi Duru.
Hayır, ne onları istiyorsun ne de seni bırakıp oynuyorum. Kız sana sıkıntıya yapıştırıyorum.
Tamam ben oturur ve beklerim.
Karar ver. Birisini seç.
Ben seninle tek başıma oynamak istiyorum. Beraber oynayacak mıyız?
Hayır, oynamayacağız.
<laughs> Ay ne oldu, ne oldu? Niye ağlıyorsun sen? Niye böyle yerlere yattın? ASEL Duru duymuyor musun Ela'nın ağladığını?
Duyuyorum.
Ne oldu peki?
Ela'yı söyle, ben Hiç.
Aa, ne oldu, ne oldu? Sen niye bu kadar sinirlendin?
Sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Sonra da burada oynuyordu. Ben de Ela üzücü bir şey mi oldu dedim. Sonra da sen kızlara sıkıntı yapıştırıyorsun. Bana da yapıştırır mısın dedi. Sonra da yapıştıralım dedim. Sonra da kız, ama kızlar kalsın dedi.
Aa, bir tek seninle Ela mı oynamak istedi?
Evet, kızlar kalsın.
Aa, Ela'cığım bu çok üzücü bir şey.
Ben de ağlasın. Ben de ağlarlar dedim.
Aa, Duru çok sinirlenmiş Ela'cığım, bu çok üzücü bir şey. Zaten orada kurulmuş bir oyun var. Sen de dahil olabilirdin. Ama ben Duru'yla tek başıma oynamak istemiştim. O sabahtan beri kızlarla oynuyor. Olabilir tatlım. Şimdi kızlarla ben oynamayacağım deyip olmaz ki.
Hayır. Hayır, sabah bile oynamıyorum. Ela'yla da oynuyorum. İkisini oynuyorum. Yalan söylüyor.
Aa, çok kötü bir şey yalan söylemek. Arkadaşlar hiçbir zaman kimseye karşı yalan söylemememiz gerekiyor. Siz yalan söylemiyorsunuz değil mi? Aferin size. Hiç kimse yalan söylememeli. Evet Duru'cum, şimdi o zaman ne yapalım?
Ela'cığım sen de bir şey konuşalım mı seninle?
Konuşalım Duru.
Ama sen kızların yanında dur. Hep beraber sizi çıkıtı yapıştıralım size.
Ben seni çok sevdiğim için kıskandım Duru'cum. Tamam, hep beraber o zaman oyun oynayalım.
Tamam.
Hadi bakalım oynayın bakalım, ne oynayacaksınız?
Of, sen bunu okutur bakalım.
Heh. Evcilik oyunu oynayalım mı?
Ama sıkıntı yapıştıracağım size.
Tamam, sticker yapıştırmak bittikten sonra evcilik oynayalım.
Tamam. Şapka.
Oo Duru, bebeklere ne yaptın böyle? Cry Baby'nin haline bakın arkadaşlar. Ne güzel stickerlar yapıştırmış Duru. Bakalım buraya Öykü bebeği, Öykü bebeğin suratına bakın.
Ay koptu.
Oo tamam, kopsun. Ay şu gözlük de çok komikmiş. Şu gözlüğü de ben yapıştırayım şuraya. Heh. Ay saçına yapıştı arkadaşlar. Şu gözlüğünü de yapıştıralım Öykü'nün.
Ay.
Oo, sticker günü bugün.
Evet.
Bakın saat de varmış. Saati de gel senin koluna yapıştırayım gel. Saatin olsun kolunda, gel bakalım.
Ela bak, Ela'ya bakar mısın?
Aa. Ela çok tatlı olmuşsun. Ela çok tatlı olmuşsun. Seni çok beğendim. Teşekkür ederim Öykü. Ya beraber oynamak nasıl güzel bir şey.
Bak benim kolumda da Barbie var.
Çok güzelmiş kolundaki Duru. Ay bir tane de bana yapıştırın ya.
Ben
Benim yok. Oradan bir... Aa yıldız. Çok severim yıldızı. Yıldız da bana kalmış arkadaşlar. Wow. O zaman Ela'nın dediği gibi evcilik oyunu oynayalım mı?
Ela, bunu da sana yapıştırayım mı?
Ay çok sevinirim Duru.
Al
Çok teşekkür ederim.
He, yapıştırdım anne. Hadi evcilik oyunu oynayalım.
Hadi oynayalım bakalım evcilik. Benim de işlerim vardı arkadaşlar ama Ela'nın sesini duyunca dayanamadım, geldim o kadar ağlamasına.
Kızlar.
Oy Crybaby ne kadar komik olmuşsun ya.
Kızlar, kızlar, kızlar.
Benim de yıldızım var.
Siz burada çocuklarla oturun. Ben size yemekler, tatlılar ve usulümü getireyim.
Oo, meyve suları dedi.
Birlikte
Yiyecekler dedi.
hep beraber yiyelim. Keyif yaparız.
Çok süper fikir. Zeynep de arkada, bakın Zeynep'i de alalım isterseniz. Hı.
Zeynep sana sıkı da yapıştıralım mı?
Ben istemiyorum Duru. Yeni maske yaptım suratıma. Oo, bakımlı kız seni. Evet, hepinizi şöyle koyalım.
Ana bak, bakımlı maske yapmış.
Maske yapmış değil mi? Evet, maske yapmış o. Şunları şöyle koyalım.
Canım Ela benim.
Canım benim, canım Zeynep'im. Hadi Duru'cum getireceklerini getir de anneciğim, benim de işlerim var biliyorsun. Birazcık oynayayım sizinle de sonra gideyim artık.
Balon şişirebilirsin. Bak benim elimde balon var.
Oo, ne balonu nereden buldun sen bakalım? Her yerde balon var zaten Hülya ya.
Ay.
Nasıl her yerde balon var?
Sana
Duru'nun doğum günü geliyor ya, Duru'nun doğum gününden kullanacağım balonlardan aldım. Ya Zeynep niye bana sormadın tatlım? Onları biz doğum gününde kullanacağız ama. Tamam tamam, bir şey olmaz.
bir şey, Hilal sana bir şey diyeyim mi? Aslında benim annem aldı bu balonu. En sevdiğimle kaldı. Pembe aldı hem de annem bana kıyamadı.
Ya sen hani Duru'nun balonunu almıştın? He, kandırdım seni, şaka yaptım.
Şaka yaptım, şaka yaptım.
Hadi Duru'cum hadi lak lak dinliyorsun burada.
Lak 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 lak.
Hadi bakalım lak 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 dinleme. Ver bakalım onu da. Bize neler getireceksin bakalım. Heh, Cry Baby'miz şöyle yatsın arkadaşlar.
Bir balon ağlamasın diye bunu getir.
Tamam, biberonunu şimdi ağlarsa içiririz. Şimdi Öykümüz, Ela'mız, Cry Baby'miz, Zeynep'imiz var burada arkadaşlar.
Tuta.
Çok güzel evcilik oyunu oynuyoruz. Duru da bize bir şeyler getiriyor mutfağından. Onları yiyeceğiz değil mi Duru?
Ben oturarak yapacağım.
Oturarak mı yapacaksın? Aa, mutfakta hiç oturarak iş yapılır mı canım?
Canım canım canım. Şaka yaptım, ben de kandırdım seni.
Kandırdın mı?
Kandırdım.
Ne yapacaksın şimdi ona?
Test açalım.
Hadi bakalım. Koy bakalım neler koyacaksın. Oo, elmalı turtamız.
Tuta.
Evet.
Pizza. Pizzayı tepsiyle koyar mısın anneciğim? Çünkü burada bir sürü kişiyiz. O pizza zaten direkt öyle biter.
Tamam.
Evet, direkt onu öyle tepsisiyle koyarsan çok güzel olur. Herkese yeter. Bravo, becerikli kızım benim ya.
Buraya koyarım tepsiye.
Evet, şöyle koyalım.
Tepsiye sığmaz.
Evet, direkt koyalım şöyle.
İki tane pasta.
Evet, pasta.
İki tane pasta.
Dondurma da var.
İki tane. İki tane hatırladım.
Tamam. Ay, karnım çok acıkmıştı. Mis gibi koktu pizza. Sen dur, ellerine sağlık.
Afiyet olsun Ela'cığım.
Hadi gel de yiyelim. Belki bize sen yedirmek istersin.
Ama daha tepsi hazırlamadım ki açılı olma Ela'cığım.
Yardım etmemi ister misin?
Yok lazım bir saatin yok. Tamam mı? Sıkıntının bozulmasın. Bari bozulmasın. Tamam mı?
Tamam tamam, teşekkür ederim. Ay, uf, çok karnım acıktı ya. Ne yapsam?
O.
Şuradan gidip ucundan biraz alsam mı?
Hayır. Ana Ela.
Ay tamam tamam.
Sürme.
Tamam tamam, bekliyorum hadi. Ay Ela'cığım çok tatlısın ya.
Anne.
Çok mu acıktın?
Anne. Ben
Efendim anneciğim.
bir çocuklara meyve suyu koyuyorum. Kendimiz içtiğimiz için çaydağını koyuyorum.
Tamam, biz çay içeceğiz. Çocuklar organik meyve suyu içecek arkadaşlar. Mis gibi şeyler hazırlıyordur gene. Ela'nın böyle dayanamaması çok normal çünkü çok güzel kokuyor bu pizza. Of. Siz sever misiniz arkadaşlar pizzayı? Seviyorsanız yorumlarda belirtin bakalım.
Biri benim, biri senin, biri benim, biri Öykü'nün, biri kurabiyenin, biri Ela'nın, biri de Zeynep'in için.
Oo, bir sürü de bardağımız var. Hadi bakalım, ellerine sağlık anneciğim. Ben de şimdi bir çayımı kahvemi içeyim de arkadaşlar, iş yapacağım zaten bir sürü. Öncesinde enerji depolayayım değil mi Duru?
Ama 3 tane bardak var.
Enerjimi alayım. Cry Baby zaten biberondan içiyor anneciğim.
3 tane bardak.
Evet, Cry Baby ile Öykü daha küçük. Onlar zaten çay içemezler.
Bak.
Ay çok güzel oldu. Getir bakalım neler varmış orada. Getir bakalım.
Ay.
Şunları şöyle koyalım.
Anne nasıl taşıyacağım?
Of. Ne?
Nasıl taşıyacağım?
Nasıl mı taşıyacaksın? Ben sana inanıyorum. Bak şimdi bir elinden oradan tut. Bir elinden de diğer taraftan. İşte gördün mü?
Dikkatli oluyoruz.
Evet, dikkatli oluyoruz tabii ki de.
Dikkatli.
İşte mis gibi hazırladım.
Ben de sandalye Senin gibi oturamıyorum.
Peki çatal kaşık getirmek ister misin? Bebeklerine de sen yedir. Hadi çatal kaşık getir bakalım.
Kaşar.
Hı. Çatalımızı kaşığımızı da getirelim. Ondan sonra mis gibi yiyeceklerimize başlayalım. Onlar o kadar yetmez ki.
Tamam. 3 tane mi?
Ay. Ne oldu? Acıktın mı sen? Hı? Acıktı mı acaba Duru? Ya da uykusu da gelmiş olabilir, değil mi?
Çok mısmıs.
Hı? Aa, emziğini attı arkadaşlar. Yanakları da kızarıyor. Hasta mı oluyor acaba?
Bakayım. Hasta oluyor. İnternet çağırmamız gerekiyor. Hastane aşısı var.
İnanmıyorum. Ateşi mi var?
Aşısı var.
Tamam tamam dur, sakin ol. Tamam dur. Tamam tamam aşkım, ağlama, dur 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 bir dakika. Allah Allah.
Aşısı var.
Ay kıyamam sana, ne oldu sana? Canım benim. Duru, niye yanakları kızardı böyle? Niye ateşi çıktı ya? Ha?
Bilmiyorum.
Ne yapalım? Bir doktor eşyalarımızı getirip bakalım mı?
Bakalım. Aa, sıkıntılar üzere. Sıkıntı yapıştırdım ya ondan.
Sticker'dan mı oldu acaba? Niye, alerjisi mi var ki?
Evet, alerjisi var.
Şöyle yapalım o zaman. Ela'cığım, Zeynep ve Öykü sana emanet, tamam mı? Pizzalarınızı da buraya koyalım böyle. Siz güzel yiyin, karnınızı doyurun. Sen de yardımcı ol Zeynep Öykü'ye.
Alerjisi var.
Evet anneciğim, sen onları çıkar. Hadi doktora gidelim.
Anneciğim, tamam anneciğim. Geldik geldik, muayene olacaksın. Şimdi seni yatıracağım, tamam mı?
Evet Duru'cum, hadi yatır da muayene edelim onu. Emzini de tak. Heh. Tamam tamam, ateşi biraz düştü mü acaba?
Ateşi biraz düşmemiş. Düşmüş.
Doktor hanım şimdi gelir. Şimdi gelir doktor hanım. Ay tatlım benim. Allah'tan emzik var. Bak emziği alınca susuyor birazcık arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, videolarımızın bildirimlerini açmayın.
Oy bir
Cry Baby'miz iyileşsin. Cry Baby'miz için kanalımıza lütfen abone olun arkadaşlar. Merhaba, hoş geldiniz. Neyi var bebeğin?
Ateşi var toplanalım.
Allah Allah, neden? Böyle başka bir şey yediği oldu mu acaba?
Hayır, toplanalım. Başka bir şey yemedim.
Böyle farklı bir şey yedi mi hiç?
Farklı bir şey yemedi. Sıkıntıdan oldu.
Sticker'dan mı?
Evet.
Aa, cildi hassas olabilir. Daha çok küçük. Böyle makyaj ürünleri, stickerlar bebeklerin ciltlerini tahriş edebilirler. Şu anda ateşi pek yok gibi gözüküyor.
Hadi
Sanırsam alerjiden olmuş. Bir muayene edelim, olur mu?
toplanalım.
Olur doktor hanım, ne konuşuyorsun? Lanetlemişsiniz bebeğimin. Çok acısı var.
Çok da ateşi yok baktık. Yani beni de azarlamanıza gerek yok. Korkuyorsunuz anladık ama yani niye konuşuyorsunuz denmez doktora. Aa. Evet, şuradan bakalım eşyalarıma neler var. Alerji iğnesi vuracağız bir kere. Bu kesin bir şey. Bunu kenara kaldıralım. Bir film çekelim. Bakalım filmde bir şey var mı? Bızzt. O film temiz. Filmde bir şey yok. Evet. Şunu şuraya koyalım. Sonra önce bir ciğerlerini, sırtını dinleyelim arkadaşlar. Öksürdüğü oldu mu hiç?
Yok, ölmedi.
Hı, tamam, öksürmedi.
Ölmedi.
<laughs> Tamam. Bir de nefes alsın bakalım. Evet, çok güzel. Çok güzel. Zaten öksürmüyor. Muhtemelen alerjiden oldu ama ben gene de iyice bir muayene etmek istiyorum. Gözlerine bakalım. Oo, kocaman mavi mavi gözleri var bu kızın. Oo, biraz da kulaklarına bakalım.
Kulaklarına bakın efendim.
Kulak iltihabı var mıymış? Evet, kulakları tertemiz. Şuna da bakalım. Bu kulağı da tertemiz. Çok güzel bakmışsınız.
Kızım, kızım korkma, tamam mı? Birazdan senin...
Şimdi ağzını açmak gerekiyor ama emziği çıkartınca ağlıyor galiba, değil mi? Yapacak bir şey yok.
Evet.
Boğazına bakmamız lazım. Boğaz enfeksiyonu da ateş yapar.
Şunu arkasını kapatalım.
Dur. Ağlamıyor mu öyle?
Evet, ağlamıyor.
Bakalım. Aa yap bakalım. Aa, evet, boğazlarında da bir şey yok. Dediğim gibi hanımefendi, alerji olmuş bebeğiniz. Şimdi alerji iğnesi yapacağım ona, tamam mı?
Kızım, kızım korkma hiç. Aa, iğnesi yapacaklar sadece.
Evet, alerji iğnesi geliyor. Siz bebeğinizi güzel tutun. Tamam mı?
Tamam.
Alerji bir iğnesini yapacağım. Bebeğinizi güzel tutun. Heh. Hadi bakalım şuradan kolundan. Yaptım. Ay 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 tatlım benim. Oh, ay tamam. Aa, biraz canı yandı galiba, değil mi? Tamam tamam tamam. Tamam annesi, sen buraya böyle ovala. Heh. Hadi bakalım, geçmiş olsun. Ben size bir de alerji şurubu yazacağım. Böyle kabarırsa o alerji şurubunu içirebilirsiniz. Tamam mı?
Rahatladı havalanca.
Evet. Tamam, geçmiş olsun, gidebilirsiniz.
Dere bandı yok mu kızıma?
Yarı bandı mı? Aa, unutmuşum, pardon. Heh. Hatta şöyle yapacağım. Kızınıza yıldızlı bir yara bandı. Gel bakalım, al bakalım sana yıldızlı bir yara bandı. Heh.
<laughs>
Bak nasıl hoşuna gitti. Sen kendine mi geldin? Aa!
Ay iğne hemen işe yaradı işte, gördün mü? Wow. Hadi bakalım, geçmiş olsun. Hadi evinize güle güle.
Oh be, evimize geldik ya.
Ay vallahi iyi geldik değil mi Duru? Kızlar siz ne yaptınız? Vallahi bekledik biz sizi, yemedik ya. Ela'cığım o kadar acıkmana rağmen bizi mi bekledin? Cry Baby'ye o kadar üzüldük ki Duru.
Hile yaptılar. Telefonda da yapıştırdılar. Ben biraz ovaladım.
Ay Duru sen de çok üzülmüşsün. Ela'cığım gerçekten o kadar acıkmana rağmen yememene çok şaşkınız.
Bu ağladı.
Ağlar tabii, şaşkın. Çocuk açlıktan mahvoldu, mahvoldu. Hadi bakalım o da yemeğini yesin. Biz de yemeğimizi yiyelim. Tak anneciğim emziğini. Hah. Tamam tamam dur. Dur şimdi bir çalkalayayım bunu, çalkalayayım. Arkadaşlar Cry Baby.
Aa, sıcak mı bakalım annesiyim ben.
Yok yok bir çalkalayayım. Cry Baby yemeğini yerken biz de şimdi güzel keyif yapacağız burada. Ay çok yorulduk ama gerçekten değil mi Duru'cum?
Da, biraz da. İyi iyi.
İyi mi? Tamam hadi bakalım o güzel mamasını yesin. O mamasını yerken biz de başlayalım. Çok teşekkür ederiz kızlar bizi beklediğiniz için.
Ben aç değilim, tamam mı?
Değil misin?
Yok, klavye kendisi içemez çünkü ben yardım ediyorum. Ben aç değilim.
İstersen biz seni bekleriz.
Hayır, ben aç değilim.
Tamam bir meyve suyu koyayım o zaman sana. Meyve suyu iç, tamam mı?
Hayır, ben şundan içeceğim.
Ha, çay mı içeceksin?
Evet.
İyi tamam arkadaşlar.
Bunu bardağı ben içeceğim.
Arkadaşlar Duru'nun morali o kadar bozuldu ki baksanıza sadece çay içecekmiş. Neyse bakalım geçmiş olsun diyelim o zaman hep beraber. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerimizi açmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. El sallayın bakalım.